Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle muhteşem bir yapıya sahip olan ve dünyamızın güzelliklerini bize bahşeden, günde tam olarak 100.000 defa hareket edebilme kapasitesine sahip olan gözlerimizi inceleyeceğiz. Bunun için öncelikle bir biyomikroskoba ihtiyaç duyuyoruz. Fakat benim evimde bir biyomikroskop bulunmadığından dolayı ışık ayarı olan bir el fenerinden ve bir aynadan yardım alacağız. O zaman fazla vakit kaybetmeden hadi gözümüzü incelemeye başlayalım. Gözüme baktığımızda ilk olarak iris ve göz bebeğini fark ediyoruz. Gözümüzdeki renkli bölüme iris adı verilir ve bu bölümdeki renk gözlerimizdeki pigment sayısına bağlıdır. Benim gözüm kahverengi, yani gözümde pek çok pigment bulunuyor. Gözleri yeşil ve mavi olanların gözlerinde ise daha az pigment bulunuyor. İris göz bebeğini çevreleyen yuvarlak bir kas yapısıdır ve göz bebeği ise siyahtır. Çünkü göz bebeği gözün arkasına kadar uzanan siyah bir çukurdur. Gözümü ışık tuttuğumda göz bebeğimin küçüldüğünü gözlemliyoruz. Sizin için bu anı biraz yavaşlatayım. Işığı çektiğimde ise göz bebeğimin eski büyüklüğüne döndüğünü gözlemliyoruz. Bu durum gece ışıkları kapattığımızda bir süre sonra etraftaki cisimleri algılamaya başlayışımızla aynıdır. Işıklar kapandığında göz bebeğimiz büyüyerek mümkün olduğu kadar ışığı içine alır ve cisimleri algılamaya başlarız. Işıkları bir anda açtığımızda ise gözümüz ilk başta acıyacaktır, yani kamaşacaktır. Çünkü o sırada göz bebeğimiz büyüktür ve gözümüze gereğinden fazla ışık gelir. Kısa bir süre sonra görmek için bu kadar ışığa ihtiyaç duymadığından göz bebeklerimiz daralır. Şimdi de gözümüzü daha detaylı bir şekilde incelemek için gözümüzü kesmemiz gerekiyor. Fakat bu mümkün olmadığından dolayı Nida öğretmenimiz kasaptan aldığı bir dana gözünü sizler için kesecek ve merceğini inceleyecek.
Şimdi sıra gözü daha detaylı incelemede. Bunun için kasaptan aldığınız bir dana gözüne ihtiyacınız var. Ben sizin için bir adet aldım. O halde başlayalım. Gözün tam ortasından bir kesik attığımız zaman merceği göreceğiz. Fakat unutmayın, bu kesme aşamasında mutlaka yanınızda bir büyüğünüz olmalı. Merceği dışarı çıkarınca nasıl harika bir iş yaptığını keşfedeceğiz. Mercek görüntüleri alır ve görüntüyü retinaya iletir. Fakat burada karmaşık olan şey görüntünün göze geldiğinde ters olmasıdır. Bunun nedeni gözümüze gelen ışınların düz çizgiler halinde sekip göze gelmesidir. İnce kenarlı mercek olan göz merceği, ışınları birbirine yaklaştırarak kırar ve cismin gerçek görüntüsünü A tabakadaki sarı benek üzerinde ters olarak meydana getirir. Peki o halde neden her şeyi baş aşağı görmüyoruz? Çünkü beyin ters görüntüyü aldığında onu çevirir. Böylece biz cismin gerçek görüntüsünü görürüz. Kağıda bir harf yazdım ve üzerine merceği koydum. Gördüğünüz gibi kağıda yazdığım A harfi ters göründü. Başka deneylerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.